Herkese merhaba arkadaşlar. Dün HeliDrops adlı bir siteden bahsetmiştik. Ben şimdi siteden ödeme aldım. Onun kanıtını göstereceğim. Kanıtını göstermeden önce e, yine siteyi bir özet geçeceğim. Yapabileceğiniz şeyleri özet geçeceğim. Öncelikle kayıt olacaksınız. Kayıt olduktan sonra e-mailinizi doğruladığınızda e-mailinize bir link gelecek. O link üzerinden e-mail doğrulaması yaptığınızda size elli tane coin verecek. Bu elli coinle e, buradaki droplardan açacaksınız arkadaşlar. Böyle reklamları kapatın. Daha sonra elli tane açtıktan sonra, yani bundan elli tane açabiliyorsunuz elli coin'le. Her biri bir coin değerinde. bir buçuk dolarla beş dolar arasında bir e, para kazandıracak size. Daha sonrasında tekrardan sizin coin kazanaraktan sürekli olarak bunları açmanız gerekiyor. Ve hesabınızda beş dolar olduğunda çekim yapabiliyorsunuz. beş dolarlık çekim metodunun limitleri hemen tükeniyor. Ondan da şimdi bahsedeceğim. Şimdi buradan nasıl coin kazanabiliyorsunuz? Coin kazanmak için burada iki üç tane yöntem var. Öncelikle coins kısmına geliyoruz. Bakın yine reklamları kapatıyoruz. Earn coins kısmında e, burada bir takım görevler var. Bu görevleri yaparak işte uygulama indir, bu uygulamada şu kadar level'a ulaş, anket doldur tarzı görevler var. Bu görevleri yaparaktan coin kazanabiliyorsunuz. Bunun dışında size her saat belli bir miktarda coin veriyor level'ınıza göre. En başta her saat beş coin verecek. Level birde on coin, level ikide on beş coin. Bu şekilde otuza kadar çıkmakta. Ben level beş olduğum için bana otuz coin veriyor her saat. Bu otuz coin'i aldıktan sonra şöyle yapalım. Şu an otuz coin'imizi topladık. Bakiyemiz iki yüz on altı oldu. Bakın level'lar neye göre belli oluyor? Şöyle ona da bakalım. X P seviyesine göre sıfır X P'niz varsa sıfır level oluyorsunuz. yüz X P'niz varsa bir level, iki yüz X P'de iki level, üç level, dört level, beş level şeklinde gitmekte. Peki X P nasıl toplanıyor? Ya referans davet etmeniz gerekiyor ya da kutulardan çıkmasını beklemeniz gerekiyor. Kutulardan çok düşük şanslarla çıkıyor. Her bir referans size on X P veriyor. Yani on referans yaptığınızda level atlıyorsunuz. elli referans yaptığınızda son level'a ulaşabiliyorsunuz. Level'ların saatlik bonusu değişiyor. Saatlik bonus miktarı artıyor. Günlük çekim limiti artıyor. Ve kutu başına verebileceği maksimum drop miktarı. Yani normalde en başta kutu başına en fazla yirmi beş cent kazanabilirken level beşte beş dolar kazanabiliyorsunuz. Ee, bunun dışında yine kutulardan çekiliş ticket'ı çıkmakta. Benim şu anda yüz dokuz tane ticket'ım varmış. Her hafta bin dolarlık bir ödül veriliyor. Birinci, ikinci, üçüncü şeklinde toplamda on kişiye veriliyor. Şöyle bak, bakalım. Geçen haftanın kazananları bunlar. E, kutulardan çıkan biletlerden hani buradan çekilişte kazanabiliyorsunuz. E, bunun dışında modlar var. Modları upgrade ederekten daha fazla kazanç sağlayabiliyorsunuz. Örneğin burada dört yüz doksan dokuz coin karşılığında yirmi dört saatlik bir mod açıyorsunuz. Herhangi bir reklam ya da robot doğrulama vesaire çıkmadan e, sitede hızlı hızlı hareket edebiliyorsunuz.
Onun için tabii ki referans, şurada referans linkiniz var. Referans linkinizi arkadaşlarınızla paylaştığınızda ve onlar kayıt olduğunda on X P kazanıyorsunuz. Onların yaptığı görevlerden yüzde elli coin kazanıyorsunuz. Yani kutudan çıkan herhangi bir, e, paradan komisyon almıyorsunuz. Sadece eğer görev yaparsalar coin kazanıyorsunuz ve ayrıca kayıt olan kullanıcı başına da bir coin kazanıyorsunuz. Ben de şu anda, e, mod upgrade ettiğim için iki coin veriyor kayıt olan referans başına. Şu birkaç tane açalım sizlerle birlikte. Çekim kanıtını da göstereyim açmadan önce. Şu reklamları kapatayım. Bakın şu anda on dolar bakiyem var. Buna tıklıyorum. Evet, çekim metotları bunlar. Bitcoin'le minimum yirmi dolar olduğunda çekim yapabiliyorsunuz. Ethereum'la yüz dolar olduğunda, Litecoin'le yine yirmi dolar olduğunda, PayPal var yirmi dolarda çekim yapılıyor. Payeer var elli dolarda çekim yapılıyor. Ancak Dogecoin ve Tron'la beş dolarda çekim yapabiliyorsunuz. Tabii ki bunların stokları çok hızlı tükeniyor. Geldiği gibi beş altı dakika içinde tükeniyor. Dün ben random öyle rastgele girdim. Ee, ve burada stok olduğunu gördüm. Dogecoin'de stok olduğunu gördüm. Çekme talebinde buldum. Gördüğünüz gibi beş dolarlık bir Dogecoin çekme talebi vermişim. Yaklaşık dört beş saat içinde ödeme gönderildi. Şöyle sizlerle birlikte bakalım. Bakın şurada kırk iki Dogecoin, şu benim cüzdan adresim. Bakiyemde şu an kırk iki Dogecoin olarak gözükmekte. Şöyle gördüğünüz gibi onaylanmış. Ödeme beş altı saat içinde geldi dediğim gibi. Ya ödemesini yapıyor, bir sıkıntısı yok. Ben de aldım ödemeyi. Şimdi birkaç tane kutu açacağım. Bakalım neler çıkacak. Sonra videoyu durduracağım.
Is coming real soon. Doesn't matter what you say. Try to tell you this is my moment. Can't take mine 'cause I own it. Don't you know that I locked and unloaded? You're out of focus. Get ready for the fallout. Can't stop me now. I got no rival. I'ma find my way through the blood and pain. Game of survival. Any time or place. Watch 'em run away. I got no. I'll be standing on my own. Never gonna take my throne. I got no rival. Watch 'em run away. I got no, no, no.
Gördüğünüz üzere pek bir şey çıkmadı. Zaten ben genelde biriktirip gece açıyorum. Gece açmak daha mantıklı. Aktif kullanıcı sayısı az olduğundan, e, geceki havuz miktarı, yani bölünen havuz miktarı bir tık düşüyor. O yüzden gece daha fazla cash çıkıyor. Dediğim gibi ben gece açacağım. E, şimdilik daha fazla bir şey kalmadı gösterebileceğim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.